E, hocanın evet başındaki e, yönetmenimiz gelirse çok dikkat çekti. E, fakat e, şunu soranlar var. E, Kadir Mısıroğlu ilk defa ekrana çıkmıyor ve ilk defa her zamanki e, görünümü eşliğinde ekranda. E, Yalçın Küçük'ün e, Kadir Mısıroğlu acaba e, muhafazakar, mütedeyyin taraftaki temsilcisi mi, eşdeğeri mi diye soranlar var. Soracağız biz de bunu kendisine aradan sonra.
Hezar gıpta ol devri kadim efendisine, buna bir beyitle cevap vereyim. Hezar gıpta ol devri kadim efendisine, ne kendi kimseye benzer, ne kimse kendisine. Ben benim, kimseye benzeme hevesim de yok. Böyle bir meylim de yok, buna ihtiyacım da yok. O adam şimdi hapiste olduğu için onun hakkında da bir şey söylemek istemem. Ben fesi Kemalist olmadığıma dair bir tabela makamında taşıyorum. Ben Kemalist değilim. Olmaya da mecbur değilim. Bunun manası budur. Çok soruyorlar. Burada sizin vasıtanızla ilan edeyim. Ben değilim. Hatta buna elhamdülillah da derim. Çünkü Kemalizm Kemal Paşa'yı putlaştıran bir hareketin adıdır bana göre. Bu ihanetin